Denizcilik sektörünün en kapsamlı ve en büyük buluşması olan CNR Avrasya Boat Show 11. Uluslararası Deniz Araçları, Ekipmanları ve Aksesuarları Fuarı kapılarını açıyor. Geçtiğimiz sene ilk kez deniz üzerinde Ataköy Megayat Marina'da gerçekleşen ve büyük ilgi gören fuarın denizcilik sektörüne önemli katkılar sağlaması bekleniyor. Kategorilerinde en iyilerden olan mega yat, motor yat ve yelkenlilerin sergileneceği, denizcilik sektörünün tüm aksesuar ve ekipmanlarının yer alacağı CNR Avrasya Boat Show fuarı, dünyanın karada yapılan ikinci büyük, Türkiye'nin de en büyük tekne ve yat fuarı özelliği taşıyor. 2015 yılında yat üretiminde dünya üçüncülüğünü yakalamış olan Türk denizcilik sektörü, oldukça kapsamlı ve büyük olan fuar sayesinde farklı müşteri potansiyeline ulaşmak ve dünyaya yelken açmak için birbirleriyle yarışacak. Binlerce deniz tutkununu bir araya getiren CNR Avrasya Boat Show 2017, 11. Uluslararası Deniz Araçları, Ekipmanları ve Aksesuarları Fuarı 11-19 Şubat 2017 tarihleri arasında CNR Expo Yeşilköy'de ziyaretçilere kapılarını açacak.